Efendim Ekrem İmamoğlu nerelerde ne yapıyor? İşte arada bir İstanbul sokaklarına çıkıyor, çarşı pazar dolaşıyor. Tepki alıyor. Tepki aldığı zaman da işte onu şakaya vuruyor. Bazen adamı azarlıyor falan filan. Ama netice <laughs> itibariyle Ekrem İmamoğlu şimdi de C H P Genel Başkanlığı'na soyunduğu için ee, iki arada bir derede, iki arada bir derede ee, ne şiş yansın ne kebap misali e, olası Kılıçdaroğlu'nun istifası halinde genel başkanlık koltuğuna otururum, oturmasam da tekrar İ B B'nin başına aday olurum diye kendince bir strateji oluşturmaya çalışıyor ama artık o kadar şey ki deve kuşu gibi kafasını gömmüş, her tarafı meydanda. Kılıçdaroğlu onu bir daha İ B B'ye aday yapmaz. Niye? Çünkü ta balıkçı olayında ona yaptığı, her ne kadar Kılıçdaroğlu üç gün sonra benim haberim vardı dese de kimsenin haberi falan yoktu. Kılıçdaroğlu orada çok güzel bir strateji uyguladı. Bıraktı herkes Kılıçdaroğlu'nu, şeydi, İmamoğlu'nu canını okudu, eleştirdi, şunu yaptı, bunu yaptı. Ondan sonra benim haberim vardı. Haberi olan adam daha ilk gün söylerdi benim haberim var. Ondan sonra Cumhurbaşkanlığı işte seçimlerinde de Meral, Meral Akşener'in ısrarıyla ülke, şey, şehir şehir dolaştı falan filan. Neyse, netice itibariyle baktığınız zaman Kılıçdaroğlu Ekrem İmamoğlu ile böyle oynuyor. Şimdi Ekrem İmamoğlu İstanbul'da otobüsler yanıyor, metrolar gerçekten çok kötü durum. Bak geçen bir C H P'li arkadaşla görüşüyorduk. Dedim ki bak arkadaşım dedim. Ben dedim ee, yani sizin gibi düşünemiyorum. Şimdi kendilerince diyorlar ki Tayyip Erdoğan kazandı. Bana ne, fakirler düşünsün. Benim durumum iyi. Şöyle böyle şöyle böyle. Bak böyle söylüyorlar. Fakirler işte aynı depremzedelere nasıl ne haliniz varsa görün bu kadar laf söylediler ya. İ, diyorlar ki ha fakirler düşürsün, onu yapsın bunu yapsın, böyle çok facia görüyorlar ama kendi dünyalarından bakıyorlar. Dedim ki bak dedim, ona bakarsan dedim, ben de dedim iyi bir yerde oturuyorum. Yani benim oturduğum site çöpümü toplamak zorunda zaten ve toplatıyor. Gider özel şirkete toplatır, faturayı da böler buradaki dairelere. Ben böyle yaşayan bir insanım. Benim otobüs, metrobüs gibi bir sorunum da yok. Arabam var. Arabamla gidip geliyorum. Yani baktığın zaman belediye ile alakalı bir şey olduğu zaman e, beni çok da e, etkileyen bir durum yok. Yani ama ben kalkıp da bireysel düşünüp aa işte e, İ B B'de böyle e, oy verdi millet ne haliniz varsın görsün diyemiyorum. Ya da o sizin bakış açınızla bakamıyorum. Yani ben hizmet olarak sağcısı da solcusu da hizmet alsın. Kim seçilmişse o herkese hizmet etsin. Ha C H P'ye İşte insanların çoğu oy verdi diye. Ay ne haliniz varsa onlar düşünsün, ben zaten bunları, buna ihtiyacım yok benim şu, bu, bu mantıkla bakamıyorum. Ama maalesef bir seçmen kitlesi var solda C H P'nin. Daha geçen akşam ya kadın diyor ki ay ben zaten ihracat yapıyorum, benim için önemli değil. Aa, ihtiyaç sahipleri düşünsün. Hiç umurumda değil, ne halleri varsa görsünler. Hadsiz, sen kimsin? Ya bu çok affedersin bir tarafı kalkmış. Allah çarpacak, görür. Ticarettir bu. Allah daha çok versin. Hani çünkü bir şey de diyemiyorum yani. Vallahi bunlar beddua alıyorlar. Ondan sonra kurunun yanında yaş dayanıyor. Yani ihracat yapıyormuş da şöyleymiş de böyle şöyle. Ya yapıyorsan yap. Sen ihracat yapıyorsan e, zenginliğin de kendine geliyor. Ülkene de vergini ödeyeceksin tabii. Neyse. Ha diyor ki ben diyor onlar oy vermiş. Böyle de bir mantık var. Tayyip Erdoğan oy vermiş. Ne halleri varsa görsün falan filan. Değişik tipler ama işte ben diyemiyorum nasılsa İmamoğlu'na oy verdiniz. Benim de ihtiyacım yok. Yani ben zaten benim çöp problemim yok, ulaşım problemim yok. Ha beni etkileyen ne? Gerçekten ben üzülüyorum. Yani İstanbul'daki pislik, İstanbul'un o freshliği gitti. Bak çok ciddiyim. Yani bir Taksim'in freshliği gitti. Bağdat Caddesi'nin bile. Kadıköy'ün freshliği gitti. Biz de biraz dikkatsiz milletiz, ayrı bir konu ama Kadir Topbaş zamanında, AK Parti zamanında da bu millet dikkatsizdi. Hay yere çöp atarız falan ama ama yok, Haliç'in durumu ortada. Şimdi Ekrem İmamoğlu e, öyle bir her şeyi berbat etti ki ve ben hep söyledim, Meral Akşener'le ortak akıl hareket ettiklerini düşünüyorum. Ee, İmamoğlu Meral Akşener'e geçip Meral Akşener'in adayı ola, olur mu İ B B'de? Olabilir. Çünkü Kılıçdaroğlu İmamoğlu'nu çok zayıf bir ihtimal yapar. Ha farklı bir dengeler, unsurlar ortaya <laughs> konulursa İmamoğlu'nu tekrar İ B B e, başkanı yapar. E, ben söyledim. Ekrem İmamoğlu Mustafa Sarıgül'ün kafayla gidiyor. Mustafa Sarıgül de o zaman gençliğine falan güvendi. İşte sosyalliğine güvendi. Ee, C H P'nin içinde ya adeta o da bir kazan kaldırmıştı. Az çok. Ama ne oldu? İşte en son bilmem kaç sene sonra bir milletvekilliği aldı Erzincan'da. Şu da var. Ama ben o zaman bir televizyon programında demiştim ki Mustafa Sarıgül İ B B'ye adaylığını koyarak hayatın hatasını yapar, seçilemez ve C H P bunu kendi içinde tasfiye etme için onu aday yapar. Bugün de İmamoğlu'na söylüyorum. Ee, Ekrem İmamoğlu ee, C H P'den e, Sayın Kılıçdaroğlu onu e, C H P'den bir şekilde Sarıgül'e yapılan gibi bir resmi ya da gayri resmi bir tasfiye, yani etkisiz hale getirecek bir planın içinde. Onu görebiliyorum ben. Görüyorum yani en azından. Ama İmamoğlu Meral Akşener'le nereye kadar hareket eder ya da Meral Akşener'e, Akşener'in bu e, onunla ortak akıllı ne kadar işe yarar? Bence yaramaz. <laughs> Onu da göreceğiz. Ama Ekrem İmamoğlu gerçekten İstanbul'a başkan seçildiğinden beri İstanbul'la değil, kendi menfaatleri ya da kendi arzu ve isteklerinin peşinden koştu hep. Bunların peşinden koşmaktan İstanbulluyla bir arada olamadı, İstanbul'da bir şey yapamadı. Bir sürü dosyalar var. Nerede bak büyükşehir belediyeleri, hele ki İstanbul, Ankara, bunların bütçeleri acayip çoktur. Bu paralar nerede? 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 O paralar nerelere gitti? Niye halka hizmet için kullanılmadı? Yani bazı şeylerin işliyor olması demek doğru işliyor anlamına gelmez ya da tam işliyor. Bugün metroların, şunların, bunların durumu ortada. Bu yüzden acilen İstanbul'da çalışan bir başkan lazım. Çünkü İstanbul bizim dünyaya karşı yüzümüz, bir metropol. E, dünyanın gözdelerinden biri, e, hatta gözünün olduğu bir yer. O yüzden İstanbul'a acilen iyi bir başkan lazım. İstanbul'a bir başkan lazım, acilen lazım ama bu İmamoğlu değil. Kim bilemiyorum. Yani bence AK Parti her zaman belediyecilikte çok iyidir. AK Parti ile de alakalı, yani mesela Murat Kurum'un adı geçiyordu. Bence uyuyor. Pardon. Sabahın altısında bu videoyu çekiyorum bu arada, ben size onu da söyleyeyim. Doğallık bizde, baş köşede. Bakalım kim olacak? Daha var. Göreceğiz efendim. Dedim ya, Ekrem İmamoğlu kendi hayallerinin ve arzu isteklerinin peşinde koşmaktan İstanbul'u kaçırdı, farkında değil. Görüşmek üzere.